Cemil! Cemil diyorum! Nereye gidiyorsun yine? Gel buraya çabuk.
Gelemem Sevim. Sabah koşumu yapmam lazım.
Sana buraya gel diyorum Cemil. Tıkanıp kalacaksın bir yerlerde.
Bana bir şey olmaz Sevim. Benim adım Cemil.
Çöpçü tut şunu tut.
Dur Cemil abi bak yenge ne diyor.
Bırak karışma bana.
Cemil abi gel. Yenge doğru söylüyor vallahi. Gene sokaklardan toplarız.
Bırak beni. Çekil, ayağımın altında kalacaksın. Benim adım Cemil. Müjgan'ın oğlu Cemil.
Heh şöyle be aslanım. Eski havamıza kavuştuk vallahi.
Biz yokken bütün işler senin üstüne yıkıldı galiba Yusuf abi.
Ondan değil aslanım. Ben sizin için söylüyorum. Ne işiniz var öyle İtalyalarda falan? Gidip orada ikinci sınıf muamele görüyorsunuz.
Sanki burada birinci sınıf vatandaş muamelesi mi görüyoruz Yusuf abi?
Öyle deme. İnsanın kendi memleketi başka. Gidip de yabancıların pis işlerini yapmak daha mı iyi? Sürünürsünüz vallahi orada.
Aferin, aferin. Kolay gelsin. <laughs>
Hoş geldin Halil Bey. Buyur.
Günaydın baba.
Bizi teftişe mi geldin yoksa baba?
Teftiş yok. Bir bakayım dedim. İşte hep böyle göreyim sizi. Erken kalkan yol alır. Ne güzel söyledi Yusuf abiniz bak. Böyle güzel memleket, böyle güzel tezgah dururken ne işiniz var İtalyalarda? Bu market sizin.
Hep öyle diyorsun da baba. Haftalıklar dışında bir şey gördüğümüz yok.
Görürsünüz, görürsünüz, göreceksiniz. Sabırlı olun biraz iblis. Bugünlerde işler durgun. Marketler batıyor. Hiperler, süperler yüzünden. Millet veresiyeye yüklendi. Vermesek olmaz. Düzelecek inşallah. Çalışan kazanır. Benden sonra kime kalacak burası? Yanımda götürecek değilim ya.
İyi günler.
Oo buyursunlar beyefendi.
Günaydın enişte.
Hoş geldin.
Hayırlı olsun. Başladınız yine çalışmaya.
Başladılar tabii. Onların yeri babalarının yanı.
Bir şey demedik babacığım. Çalışacaklar tabii. Dönmelerinin şerefine fazladan iki kurban daha kesersin bayramda.
Keserim iblis. Onlardan mı esirgeyeceğim?
Kıymetini bilin babanızın aslanım. Koştu karakollardan topladı sizi. Biz de dün gece karakola düştük ama kimse yardımımıza gelmedi.
Karakola mı düştün? Hayırdır?
Hiç haberimiz olmadı vallahi enişte.
Ölsek haberiniz olmayacak aslanım. Umurunuzda mı enişteniz?
Yeme şunları iblis. Anlat ne oldu? Niye gittin karakola?
Önemli bir şey değil babacığım. Sabri domuz zabıt tutmaya kalktı. Aklınca beni işten attıracak.
Nereye atıyor? Kolay mı öyle kıdemli kapıcıyı işten çıkarmak?
He, kolaydı. Kim var onun karşısında? Yedirdim o zaptı kitapsıza.
Yeme dedim şunu iblis, kıracağım boynuzunu.
Hı?
İyi sabahlar kız.
İyi sabahlar abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Eniştemin gittiğini gördüm de bir uğrayayım dedim.
İyi ettin abi, geç buyur.
Oh, kaynanam da seviyormuş vallahi. Bir çay koy da içelim bari sıcak sıcak kız.
Tamam.
Ne oldu oğlanların işi?
Ne olacak abi? Halil Bey aldı serserileri gene kanadının altına. Hem artık bu dükkan hepimizi geçindirmiyor diye ağlıyor. O kadar da söyledim ama hiç kafası çalışmıyor ki.
Darılma ama asıl senin kafan çalışmıyor. Salam da harika. Eniştem malın iyisini eve getiriyor anlaşılan.
Bizi düşündüğünden değil abi. Deli dana korkusundan sucuk pastırma almıyormuş müşteri.
Aman almasınlar, biz yeriz. Deli dana hastalığı çıkardılar şimdi de. Kız, Allah sana güzellik vermiş, zenginlik vermiş ama hiç akıl vermemiş akıl.
Niye öyle diyorsun abi? Hadi bana Allah akıl vermemiş. Sen ne dedin de yapmadım, hı?
İyi geçin diyorum sana şu adamın çocuklarıyla dangalak. Bırak o düşünsün. Hepsini geçindiriyor mu, geçindirmiyor mu? Uzaklaştıracak mı oğlanları? Başka iş mi yaptıracak? Sen iyi geçin. Sana kalsa her dakika saç saça baş başa kavga edeceksin. Sen o adamın çocuklarının yerini alabilir misin?
Aman almazsam almayayım, tasamdı.
Sen bu kafayla anca gidersin.
Ne yapayım peki abi? Onlar bana demediklerini bırakmasınlar. Ben gene de onlarla iyi geçineyim. Öyle mi abi?
Ha şunu bileydin. Geçireceksin tabii. Kaleyi içten fethetmenin başka yolu yok. İlgi göster azıcık şu oğlanlara. Anne şefkati göster. Bekar evinde perişan oluyorlar bak. Ara sıra sıcak bir kap yemek yap. Koy önlerine. Anlatabildim mi?
Anladım abi, anladım da yapamam ben öyle yağcılık. İçimden gelmez.
Dene kız. Bir kere dene, ölmezsin. Sen karlı çıkacaksın salak. Sucuk var mı sucuk? Hadi git getir biraz.
Cafer, Cemil'i gördün mü?
Yo, bir yere mi gitti?
Sabah koşusu diye çıktı. Hala gelmedi. Hay Allah, nereye takıldı acaba?
Gelir yenge gelir. Nereye gidecek? Dönüp geleceği yer burası. Merak etme.
Alayım ben bizim şeyleri Cafer Bey.
Buyurun.
Sorun bakalım efendim. Peyniri niye almamış?
Peyniri niye almadınız Cafer Bey?
Para vermediniz ki nasıl alayım?
Söyleyin efendim şuna. Hesaba yazdırsaydı.
Kendiniz niye söylemiyorsunuz efendim? Karşınızda duruyor işte.
Söylemem efendim. Konuşmuyorum ben onunla.
Duydunuz mu Cafer Bey? Kocam sizinle konuşmuyormuş.
Duyduk duyduk. Konuşmazsa konuşmasın.
Sanki ben çok meraklıyım onunla konuşmaya. Çen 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 çen.
Karnını doyuruyorum Aydın. Altını değiştirmen de gerekmiyor. Ben 2 saate kadar dönerim zaten.
Dert değil sevgilim. Sen git hallet işini. Çok vaktim var daha.
İyi günler. Buyurun.
Sağ ol. Ne haber Cafer? Şöhretin tadını çıkarıyor musun?
Çıkarıyoruz vallahi Aydın Bey sayende. Dün gece müşterileri görecekti. Duyan gelmiş. Millet birbirini çiğniyordu. 2 kere pilav ısmarladık, gene yetmedi.
Helal. Medyanın gücünü görüyorsun değil mi sevgilim?
Görüyorum canım. Anlaşılan müthiş etkili senin radyon. Özellikle pilav satışlarını arttırmak bakımından.
Dalga geçme sevgilim. Her bakımdan etkili. İhlas Finans'ın bahsini ilk kim duyurdu?
Ya o da kaç kişiyi birden batırdı be Aydın Bey. Şu karşı apartmanda bir İbrahim amca var. Zavallı. İhlas'ta 12.000 doları gitmiş. Kafayı yemiş adam vallahi. Böyle boş boş bakıyor.
Çok yazık, çok. Sibel Hanımlara, Seda Hanımlara gitmiş o dolarlar.
İstersen bir kere daha çıkarayım seni radyoya Cafer.
İstemez miyim Aydın Bey? Bedava reklam. Ben çıkarım çıkmasına da Sabri Bey başıma dert oldu.
Sabri Bey mi? Niye?
Radyoda söylediklerimden dolayı taktı bana. Dün geceyi karakolda geçirdik.
Yapma ya. Tüh. Keşke haber verseydin. Teybimi alır gelirdim.
Keşke valla. Millet duysaydı o domuzun nasıl carçurt ettiğini.
Bence Sabri Bey kızmakta haklı Cafer. Benim hakkımda da öyle konuşsan ben de kızarım.
Kızacak ne var bunda sevgilim? Gelsin o da konuşsun. Bizimki demokratik bir mikrofon.
He, serbest kürsü gibi Bilge Hanım. Biz nasıl konuştuysak o da çıksın konuşsun. Söylesin ne söyleyecekse. Biz kızıyor muyuz? İyi günler.
İyi günler. Beğendin mi yaptığını Aydın? Kavgayı kızıştırdın, birbirine kattın ortalığı.
Fena mı sevgilim? Gündem yaratıyoruz. Reha Muhtar'ın yaptığı bundan çok mu farklı?